Ertesi gün Keloğlan Tellal'le sözleştiği gibi sabah erkenden yola çıkmış. Bak sen. Kervana katılıp bilmediğimi... Ver bakalım şu telefonu. Kızım.
Açma, oku.
Ama sen şımarıklıkta Şampiyonlar Ligi'ne geçtin. Tatyana! Hadi yatağa. Hadi yatağa. Koş. Eşek sıpası seni. Bakma öyle ters ters.
Ne oldu? Abi. Abi Zafer kapıdaymış, seni bekliyor.
Allah Allah, bu saatte. Gelsin.
Yollayın.
Kim ya bu saatte? Aa. Seni beklemiyordum.
Sizi dışarı çıkaracağım.
Bunun imkansız olduğunu sen de biliyorsun. Görülme riskini göze alamam.
Hadi.
Abi ben çok düşündüm. Nasıl olacak bilmiyorum ama benim Şadiye ile mutlaka konuşmam lazım. Acaba cezaevinde bir görüş imkanı olabilir mi abi?
Zor olacak ama yaparız bir şeyler. Sıkıntı yapma. Benden haber bekle.
Tamam abi. İyi akşamlar.
Otursaydın.
Yok abi, rahatsız ettim. İyi akşamlar.
İşler yoluna girmeye başladı Ali. Zafer istediğim kıvama geldi.
Abi ben şimdi senin o olay hakkında nasıl düşündüğünü anladım. O işe şekil olmaz abi. Zaten başımızdan bin bir türlü bela geçmiş. Sen polise düştün çıktın. Bırak kendi işimizi toparlayalım ya. Bir Şadiye karısı yüzünden bulanmayalım yine lütfen.
Oğlum kızı cezaevinden kaçırmayacağız. İkisini bir görüştüreceğiz o kadar. Bunları geleceğe yatırım olarak düşün. Global düşün Ali.
Yani abi affedersin ama doğru düşünmüyorsun. Ne düşündüğümü söylemek de bir yerde benim görevim sayılır.
Doğru. Düşüncelerini söyleyebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Ama dediklerimi yapmazsan problem başlar.
Tabii abi. Hani ne zaman problem oldu?
Harika bir fikirdi bu. Teşekkür ederim. O odada delirmek üzereydim.
Biliyorum. Sizi daha iyi bir yere yemeğe götürmek isterdim ama artık idare edeceğiz.
Daha bir ay önce deli gibi sevdiğim adamla evlenmek üzere hazırlık yapıyordum. Şimdi neredeyim? Her şeyini kaybetmiş, bir lağım faresi gibi saklanan, intikam peşinde bir zavallı.
Böyle olmak zorunda değil. Her şeyi durdurabiliriz.
Bu benim sevdiğim adam. Bir zamanlar yüzüne baktığımda Allah'ım ne kadar şanslıyım diye düşündüğüm insan. Bu yaptıklarını yanlarına bırakmayacağım. Benim kadar acı çeksinler istiyorum. Sonra durabiliriz.
Hiçbir baba kızı olsun istemez. Hiçbir baba hem de kız olsun, katil olsun istemez. Ben bunlara layık mıyım ha?
Sarhoşsun. Bağırma. Ayıp insanlara, geç içeri. Geç.
Hepiniz beni yanlış anladınız. Ben de istemiyor muydum ya gül gibi bir evim olsun, huzurlu bir evim olsun istemiyor muydum ha? Kötülük yaptım mı? Yaptım. Ama niye? Onca sene bir kaçık karıyla birlikte ben...
Annem hakkında doğru düzgün konuş. Rahmetli hakkında doğru düzgün konuş. Abuk sabuk konuşma. Çekil git yat içeri. Sabahta kalkar gidersin.
Benle terbiyeli konuş. Bana saygısızlık yapma! Ben senin babanım. Seni paramparça yaparım, anladın mı?
Ne diyorsun sen be? Senden korkmuyorum artık Moskov Recep. Geçti o günler. Anladın mı? Korkutamazsın asla bizi Moskov Recep. Geçti.
Allah onun cezasını verdi bak. Şimdi içeride çürüyecek.
Anlıyor musun? Bizi arkamızdan vurdu. Bize hainlik yaptı. Anladın mı? Allah belasını versin onun!
Asıl senin Allah belanı versin. Senin yüzünden oldu kız. Senin yüzünden oldu.
Benim yüzümden mi?
Evet.
Benim yüzümden nasıl? Ben gittiğim zaman oldu. Ben hepinize baktım, yedirdim, içirdim, doyurdum.
Öldürürüm ben seni. Ben seni öldürürüm ben. Yemin ediyorum seni öldürürüm. Ellerimle boğarım, anladın mı? Kılım bile kıpırdamaz. Gözlerimi bile açmadan boğarım seni. Git buradan. Derdim bin zaten. Bir şey fark etmez. Çık git buradan. Çekil git buradan. Çekil git buradan.
Yapma.
Git buradan diyorum sana.
Yapma!
Çekil git. Ah!
Ben senin ne mal olduğunu bilmiyor muyum? He? Kaç tane adam idare ediyorsun? Sosyete... Allah senin belanı versin esas. Hepiniz aynı.
Defol. Defol!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.